Arkadaşlar selam, yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Brawl Stars TikTok videosu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'den olsun ya da farklı yerden bulduğumuz sesleri Brawl Stars'a uyarlıyoruz arkadaşlar. İlk videomuz böyle bir şey arkadaşlar. Böyle geliyor. Sevgilisini görüyorlar. Böyle sevgilisine vuruyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi silahlı kişiler böyle adamın sevgilisini vurdular. Adam şimdi baskına gidiyor. Müziğe bak. Müzik çok güzel bak buradaki. Türkçe bir müzik galiba bu ya. Şimdi diyor siz benim sevgilimi nasıl vurursunuz lan diyor. Siz ona nasıl kıyarsınız diyor. Böyle tak tak vuruyor. Böyle güzel bir video var arkadaşlar. Şimdi biz bunu Brawl Stars'a uyarlayacağız arkadaşlar. Haydi geçelim. Arkadaşlar öncelikle söyleyeyim size, bir video konumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kodlar herkes yerine geçsin. Ha, birazcık daha şeye geçsene Doruk. Biraz daha ortala Doruk. Biraz daha J D G'ye doğru gel. Ha, tamam. Arkadaşlar Colt'lar gördüğünüz gibi Piper'ı sıkıştırmış. Şimdi El Primo geliyor buradan. Geliyor, geliyor. Bir bakıyor Colt'lar Piper'ı sıkıştırmış. Hepsi vurdu abi. Colt'ları vurdu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben bir daha giriş yapıp böyle adamların üzerine atlayacağım. Tekte öldüreceğim. Aslında böyle size çok kötü bir şeymiş gibi gözüküyor. Ama bunu bir de efekt yaptık mıydı çok süper bir şekilde gözükecek. Şimdi ikinci sahneyi de çekelim. Ondan sonra da ben efekt vereyim buraya. Gerçekten çok güzel bir video olacak. Şimdi böyle karışık bir şey gözüktü. Şimdi arkadaşlar tekrardan ölün. Tamam neyse geçin yerinize. dört kişi var. Yan yana geçin abi. Dördünüzü vuracağım şimdi.
Abi üç kişi var.
Tamam. üç kişi mi var?
Üç koltuğu.
Aynen abi.
üç mü? Tamam.
Evet.
Bak arkadaşlar şimdi Colt bu şeyleri görüyor. Burada böyle takılıyorlar. Siz diyor kimin Piper'ına vuruyorsunuz diyor. Böyle hepsini kesiyor. Hani böyle şimdi size böyle kötü bir görüntü gibi durdu. Şimdi bunun altına bir tane müzik, birazcık da efekt verdik miydi? Görün bakın neler oluyor. Bir de arkadaşlar videonun başında söylemeyi her zaman unutuyorum. Bir on bin like gelir mi? Gelir değil mi? Zaten on bin zat, zaten on bin atıyorsunuz.
Gelir abi ya. on bin like az sana.
Bu videoya yirmi bin like gelsin abi.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane ses var.
Abi biz İzmir çocuğu değiliz ki kolumuzda karı kız olsun. Biz İstanbul çocuğu değiliz ki altımızda B M W olsun. Biz Adana çocuğuyuz, bırak da peşimizde polisler koşsun.
Arkadaşlar şimdi bu sese güzel bir edit yapacağız. Hadi başlayalım.
Şura mı?
Aynen, bak bu içerideki çalılara. Gelin buraya.
İçerideki.
Aynen buralardaki çalılara saklanıyorsunuz.
Tamam. Abi ben aldım ya.
Tamam. İki kişi de bu öndeki çalıya gelsin.
Aa tik var.
İki kişi benim yanıma gelsin. Tamam, iki kişi geldi. Diğerleri çalılarda kalsın. O çalılarda. Şimdi en arkadaki çalıya gir Yunus. Bordo bereli. Böyle birbirinizle eşit bir şekildeymiş gibi durun.
Tamam.
Ben böyle yürüyeceğim.
Tamam.
Siz de arkamdan geleceksiniz.
Tamam.
üç, iki, bir, başla. Gel abi. Siz de sonra hani böyle geçin arkaya. Geç arkaya. Geç arkaya. Hah. Böyle tamam, okey. İlk sahneyi arkadaşlar böyle çek.
Evet abi biz ortadayız.
Evet abi.
O zaman arkalı düz düz gidelim. Hepiniz dizinin tren gibi dizilin. Tren gibi dizi.
Yarış atı gibi.
En önde ben olayım. Arkaya geç.
Tamam.
Bordo bereli arkaya geç.
Aa tamam.
Tamam.
Şimdi gördüm.
Tamam. Beraber şöyle dolaşacağız. Bak beni takip et.
Bir tane bot yok mu? Aa bot öldürdü.
Abi bot.
Tamam.
Bot öldürdü ya.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar çok zor oluyor. Hadi.
Tamam böyle olur mu?
Olur.
Tamam.
Zaten kısa bir sahne olacak. Hadi yürüyün. Beni takip edin. Tamam. Bu da ikinci bölüm içinde arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar şimdi üçüncü bölüm, yani şey bırak da peşimizde polisler koşsun bölümü için.
Colt almış.
Şimdi arkadaşlar öldürün yine şu botları.
Peşindeyim. Geliyorum.
Tamam, botları öldürün.
Hmm.
Ondan sonra o bölümü çekelim.
Abi sen mi bizi kovalayacaksın?
Yok, siz beni kovalayacaksınız.
Ben. Zaten kovalıyorum ben.
Tamam. Tamam. Şunu da keselim.
Al abi sen.
Tamam.
Al. Ha.
Çıkın yukarı.
Bot var mı? Bot.
Hani çok birbirinize girmeden kovalayın beni.
Tamam öldü.
Hatta böyle şey yapın.
Tamam.
Bir dakika abi geliyorum.
Dağılın aralara, böyle da, aralara dağılın, birbirinizin içerisine girmeyin. Mesela kaktüsün oraya geçsin birisi.
Ee, o ne?
Kaktüsün oraya geçsin falan birisi. Böyle şey yapalım.
Ben burada duracağım.
Bak, simetrik durun. Benim geçtiğim yere geçin.
Kaktüsün, kaktüsün oraya geçin. Kaktüsün oraya geç.
Oraya değil, oraya değil. Şuraya geç.
Yukarıdaki kaktüs. Oğlum Doruk her şeyin fazla olan.
Rip. Şuraya geç.
Tamam.
Ah, tamam.
Heh, güzel. Bak şimdi ben kamerayı da kapatayım arkadaşlar. Burada böyle çekeyim çünkü bu güzel bir sahne oldu. Ben koşuyorum.
Emoji atayım mı?
Siz de yavaş yavaş koşun hadi. Siz şey kızgın emojisi koyun. Ben de şey üzgün emojisi.
Ha, tamam.
Hadi go.
Gel buraya.
Aa.
Gel buraya.
Aa, polisler geliyor.
Gel buraya.
Gel buraya.
Tamam, çok güzel oldu.
Pis suçlu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane çok güzel TikTok videosu çektik.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar editli bir şekilde e, bu bölümü göreceksiniz.
Ben İzmirliyim ben. Ha, biz İzmir çocuğu değiliz ki kolumuzda karı kız olsun. Biz İstanbul çocuğu değiliz ki altımızda B M W olsun. Biz Adana çocuğuyuz, bırak da peşimizde polisler koşsun.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi e, biri demiş öldü, şimdi yazsınlar kral geri döndü müziğine bir şarkı yap şey yapacağız. TikTok videosu çekeceğiz. Onu da arkadaşlara anlatacağım şimdi. Öldürelim önce. İki tane bot çıkıyor. O botları her zaman öldürüyoruz. Bazen Doruk diye bir kardeşimiz var. Her zaman bota ölmeyi beceriyor. <laughs> Doruk sen kaç kupaydın?
Abi şurada
Bu Piper kim? Abi Piper almış.
Piper olmaz mı?
Ama Piper da olmazdı lan. Bibi alsaydın.
Öldüreyim mi abi?
Yine Doruk değil mi o?
Evet.
Evet abi.
Doruk.
Arkadaşlar video boyunca Doruk bizi trollemeye girmiş. Bize kışkırtma çekiyor. Kesin YouTube videosu kışkırtma çekiyor da. Neyse birbirimizi öldürelim mi? Ya da Doruk'u öldürelim.
A
Öyle çekelim.
Aynen.
Aynen abi, beni öldür. Öldür beni.
Aa, vurdum ben.
Doruk'u öldür. Tamam. Okey. Şimdi şu ortayı temizleyelim. Birbirinizi öldürmeden ortayı temizleyin.
Ben ikiye aldım ya.
Tamam. Ama bak şey.
Allah ölüyorum ölüyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Gebe- Lan ne vuruyorsun Rip?
Oğlum. Neyse şimdi Sadık Efe sağa geç.
Ya.
Gel Rip sen de.
Abi bir daha yapalım ya.
Yok yok şey hemen iki dakika çekeceğiz ya. Sa- Rip
Ya abi ya ben çıkmıyorum
Benim küçük
gelsene buraya.
ama Rip beni öldürdü.
Tamam izle.
Lan Rip.
Rip geç kenara. Bak e, şeyli koyun ya. Birbiriniz de böyle şeyli görüntülü koyun. Rip benim olduğum yere gel. Heh, oraya dur. Tamam. Şimdi Yunus sen buraya gel. Tamam. Sadık Efe sen de orada. Ama eşit çıkacaksınız. Birbirinizle aynı çıkacaksınız. Şimdi Sadık Efe geçsene lan yerine. Vallahi kışkırtma çekiyorlar bana. Şimdi ben <laughs> yürüyorum. Ben bu tarafa bak. Ben buraya geldim miydi? Rip'le J D G siz de benim arkamdan geleceksiniz. Buraya geldim miydi ama?
Aynı anda.
Buraya geldim miydi?
tamam.
Erken çıkmak da yok. Geç de.
Abi biz de senin arkandan çıkıp yürüyeceğiz değil mi?
Aynen. Böyle. Hadi başlıyoruz. Ben yürüyorum. Çık abi. Sen de çık. Oğlum orada biri uyudu Sadık Efe. Neyse.
Rip.
Arkadaşlar bu da böyle bir şey oldu. Bir de bunun kamerasızını çekelim. Onu da editli bir şekilde koyalım. Yapma oğlum yapma.
Öldürmeyin.
Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara. Kral geri döndü. Hadi bakalım.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.